Merhaba arkadaşlar, Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash of Clans oynayacağız.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eli Tarama.
Şimdi böyle savaşlara gireceğiz. Klan kalesine bakacağım. Tamam. Böyle hemen isterseniz bir savaşa gidelim. Bir dakika. Ben hemen döneceğim. Evet arkadaşlar, döndüğüm yere bir şey olmadı da. Bu da olmaz ama güzel iksiri varmış, onu da alsaydım. Neyse. Hemen geçelim. Acaba buna da olsa. Abi kötü verin bana ya. Ya yeter ama ya. Şuraya bak. Adamın kılıcı ayağının altında. Hadi abicim alın şunu. Oha.
Neyse. Da bir şey yükseldi. Topu yükseltebiliriz. Ama tabii ki yükseltmeyeceğim. Şimdi para alıp alıp sonra sırf para kazanmam artık. Ya adamın bütün hazinesi içeride. Yok. Bunu da hepsi içeride. Abi ben dışarıda olanı verin ya. Herkesin var. İşte bu güzel. Donat donat. Kötü aldık. Çok kötü aldık. Hay havanına ya. Her şey var ya, havan bitirdi. Ben iksir almak istemiyorum. Paraya daldım, iksir aldım. Türkiye. Türkiye.
O bir LTD neyime mi saldırmış? Ben bu kadar kötü mü saldırdım? Bak bütün her şey şu. Bak o adamın aldığı şeye bak. Hayvan gibi dalıyorsunuz. Şu maçı izlememiştim. Bakayım. 3 melek. Vay yavrum vay. Bütün var ya bu adam para için saldırmış. Abi alıyor ya. Oha. Bütün bunlar da ya bu sana. Bu ne biçim vuruş? Gören de sancak hanımefendilerle kavga etmeye gidiyor. Ya böyle iş olmaz bana. Vallahi billahi ya. Şu nedir? Yükseltemiyorum. Yükseltemiyorum. Dalga geçiyoruz. Arkadaşlar bizim klan... Ha. Bizim klana girmek istiyorsanız önceki videodan izleyip bizim klana gelebilirsiniz. Ne yaptım? O şurada bir tane 5. seviye duvarım var. Bilerek oraya koymuş. Çünkü kaplayacak yeri yok.
Yok, 47.yiz. Birinci kim? Ya iğrenç bir oyun. Ya şu duvarları neden yükseltmiyorum ben? Vallahi ha. Benim Rami'de hala 4. seviye duvarım var. Böyle iş yok. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Diğer videolarımızı da izlerseniz ve 2 saniye ayırıp videoma abone olup like atmanızı, ay videomu diyorum. Videomu like atıp abone olmanızı geciktirmeyeyim yani. Lütfen. <laughs> Aklım karıştı. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.